Merhaba değerli izleyiciler. Efendim Göksun Elbistan Karayolu Erçene mevkiindeyiz şu anda. Burada Shell Petrol İstasyonu'nun hemen yanında çok güzel bir iş yerimiz hizmete başladı. Efendim İnci Cafe Bistro şu anda gördüğünüz gibi e, hizmet vermeye başladı. Dün açılışı gerçekleştirildi. Burada özellikle e, yol güzergahında e, durup dinlenebileceğiniz, soluklanabileceğiniz, aynı zamanda atıştırmalıklarla da e, açlığınızı giderebileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Efendim Selma Keven hanımefendi önderliğinde burada özellikle dondurma, e, tarhana, tatlı, e, hatta e, soğuk sıcak içeceklerle de bu arada keyifli bir vakit geçirebileceğiniz bir alan. Aynı zamanda çocuklarınız için de e, oyalanabilecek bir alan oluşturulmuş ve e, geldiğinizde sizler keyifle kahvenizi yudumlarken, tatlınızı yerken burada çocuklarınızla e, hoşça oyun alanında vakit geçirebilecekler. Efendim yine söylüyorum, Erçene Mahallesi'nde Shell Petrol İstasyonu'nun hemen yanı başına kurulmuş muhteşem bir yer. İnci Bistro Cafe. Sizleri bekliyor efendim.